Kripto para piyasasındaki hareketlilik devam ediyor. Peki Bitcoin'deki son durum ne? İşte Bitcoin güncel değeri, geleceğin para birimi olarak görülen kripto varlıklar adından söz ettirmeye devam ediyor. Son aylarda Bitcoin'in art arda rekor seviyelere ulaştığına şahit olduk. Bu yükseliş yerini özellikle bir dönem düşüşe bıraksa da piyasanın bir hayli hareketli olduğunu ve bir anda tüm işlerin değişebildiğini belirtelim. Peki Bitcoin'in şu anki değeri ne kadar? İşte ayrıntılar. Not: Bu haber ve içerisindeki detaylar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kripto paranın son durumu hakkında bilgi vermek amacıyla hazırlanmıştır. Bitcoin yükselişi devam ediyor. Bitcoin 20 Ocak sabahı 109 bin doları aşarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Kripto para özellikle son dönemde inişli çıkışlı bir grafik sergiliyordu. Hatta rekor kırmadan önce sadece bir saatte yaklaşık 7 bin dolar değer kazandığını söyleyebiliriz. Tabii bu gibi varlıklarda fiyatların sürekli değişken olduğunu belirtelim. Kripto para rekor kırdıktan sonra 21 Ocak sabah saatlerinde 100 bin dolara kadar gerilese de kısa bir süre içinde toparlanmayı başardı. Varlığın değeri bu makalenin yazıldığı sırada 106 bin dolar bandında seyrediyor. Kripto para piyasasındaki hareketliliğin en önemli nedenlerinden biri ABD başkanlık seçimleri olarak gösteriliyor. 2017 ile 2021 arasında ABD başkanı olarak görev yapan Donald Trump 4 yıl aranın ardından yeniden başkanlık koltuğuna oturdu. Rakibi Kamala Harris'i mağlup eden Trump, ABD'nin 47. başkanı oldu. Uzmanlara göre Trump'ın piyasalara etkisi bir süre daha devam edecek.